Araba markalarını batmaktan kurtaran araba modelleri. Şu an çok sevdiğiniz, çok popüler olan B M W bir zamanlar batmak üzereydi. Onu da kurtaran araba B M W yedi yüz modeli oldu. B M W bin dokuz yüz elli yılında az kalsın batıyordu. Eyvah beyler, çantaları toplayın, iflas ettik diyorlardı ki B M W yedi yüz modeli o kadar çok sevildi ki o araba sayesinde tekrar kurtuldu. Volkswagen de az kalsın batıyordu. Arkadaşlar satışlar kötü, yapacak bir şey yok. Eleman çıkaralım dediler. Olmadı. En son kaldılar iki üç kişi. Ne yapmaları lazımdı? Volkswagen kendi halk aramızda konuştuğumuz Tosbağa'yı ürettiler. Tosbağa o kadar çok sevildi ki deli gibi sattılar. Tasarımı yıllarca değiştirmediler. Yani Tosbağa da Volkswagen'i batmaktan kurtardı. Mercedes de az kalsın batıyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında her yerden bombalar yağıyor. Mercedes selamünaleyküm diyorsun, bomba düşüyor dükkana. Bitti. Mercedes az kalsın tüm fabrikalarını kapatmak zorunda kalıyordu. Çünkü her yer bombalanmıştı. Ne yapsınlar ne yapsınlar Mercedes'ten